Abi Roblox'u kapatmışlar.
Ananı sikeyim deme ya.
Ananı sikeyim, ağlayacağım. Abi, abi, abi Roblox'u kapatmış.
Ben de. Ya artık nasıl sanal seks yapacağım ya?
Yok burada çocuk izliyor ya.
Ne diyorsun lan yarrabın anteni seksle lan.
Bir de ortak bir market soygunu yapalım mı? Parayı bölüşürüz.
Oo hadi yapalım abi.
Senin isim ne?
Abdullah. Abi senin için ne yaparım abi biliyor musun abi?
Dur dur.
Abi biliyor musun abi? Senin için ne yaparım abi biliyor musun abi?
Lan abinin. Lan dur.
Gülme anayı sikerim abi. Sen çektin mi bugün? O si soruyor.
Harbi diyorum on dakika önce.
Hangi kategori izledin?
Allah milföy. Aramızda kal.
Aramızda kalsın.
Memurlardan kaçarken sen şarkı vereceksin, tamam mı?
Tamam abi. Tamam abi ben vereceğim şarkıyı.
Şarkılar sende.
Şarkılar benden, anan senden abi.
Bir senin ananı göt.
Şarkılar benden, annen senden. <laughs> Bak. Ulan ne kadar komik adam ya. Vallahi vurma. Aa! Abi çok kötü bir şey oldu abi.
Ne oldu?
Abi.
Ne oldu?
Abi Instagram'ı kapatmışlar.
Yapma ya.
Yapma abi var ya. Abi bu gidişle ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Seni çok fena götünden sikeceğim abi.
Olur gel.
Geleyim abi. Of, ayak mı lan o? Oh dostum. <laughs> Bu ne anlatı sikeyim. Bu ne oğlum? Kardeş selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Biz kimiz kardeş bilir misin?
Kimsin?
Baban.
A- Anan.
O Diaz mekanik var ya. O Diaz mekaniği var ya.
Ee, tamam geliyorum, gel hadi gel.
Neredesin lan koçum?
Gel mekanikteyim gel. Tamam gel mekanik.
Tamam geliyorum. Ananı sikeyim oğlum, o kadar yürüdüm, neredesin? Adam açmıyor, ananı sikeyim ya oğlum. Ağlayacağım şimdi amına. Oğlum duygulandırdın lan.
Oğlum ağlattın lan beni.
İş arıyorum, ne olduğu fark etmez, para lazım.
Buyurun.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Adam döver misin?
Amına bile koyarım. Silahla vursam olur mu direkt?
Kimsin lan sen? Mikrofonu ağzına niye sokuyorsun? Olur olur.
Bak sen onunla konuşuyormuş gibi yap. Hareketsiz kal. Direkt kafasına sıkacağım. Uzatmayacağız, tamam mı?
Tamam. Birader neredesin?
Buyur ne oldu?
Oğlum senin cellatın geliyor lan.
Tamam hadi gel, balıktayım.
Balıkta mısın oğlum? Var ya felaket var ya, anteni götüne sokacağım oğlum. Sen misin birader?
Evet benim, gel buyur, derdin ne?
Gel bakayım sen.
Gel gel.
Reis bir bakar mısınız? Siz Diaz mekanik misiniz? Bu adam bana para verdi. Şu arkadaşınızı öldürmem için. Ee, kumpas kuracaklar ama sizin sayınız daha fazla. Ben bunu yapamam. Adamı sikin beyler.
Orospu çocuğu.
Adam beni öldürdü.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Gel lan gel, oradan yapma. Oradan gitme gitme git.
Ananı sikeyim, adam öldü amına koyayım.
Sana navigasyonu işaretle dedim mal.
Amına sikerim şimdi.
Lan konuşma lan var ya am.
Seni O C döverim. Amına kodumun veledi.
Amına koydum in lan aşağı. İniyor mu devlete çıkayım mı? GoPro kaydım var.
Ha?
Tamam gel bakayım sen bir devlet. Sen bir devlete gel bakayım. A- ayak numaranı aldım gel.
Oğlum sen spastik misin? Öyle emot mu olur lan?
Oğlum ne olmayacak?
He? Amına kodumun anteni.
Lan Monchayi.
Tanıdılar, kaçın.
Abi yapma abi, gözünü seveyim abi, anayı sikeyim abi yapma.
Gel bakayım, seninle bir işimiz var Kulacım. Seni kullanacağız sadece.
Abi kullanan kondom muyum abi? Abi sıkma abi, sıkma sıkma abi, sıkma. Sıkma abi, senin anayı sikeyim abi. Anayı götüne sikeyim abi. Senin anayı sikeyim abi. Kaybol. Beyler gördünüz mü? Hemen raconu kestim, nasıl uzadı lavuk. Racon.
Bitmiştir.
Memurum, memurum selamünaleyküm. P D olurum memurum, çok iyi P D olurum. Yat aşağı orospu çocuğu, L S P D geldi.
Mailden.
L S P D geldi lan, yatın lan aşağı amına çaktımın çocukları. Yatın lan aşağı. Tak amına kodumun çocuğu, L S P D geldi lan. Amınızı sikerim lan derim memurum. Var ya çok iyi P D olurum memurum. Olayım mı? Ne yaptım oğlum ya?
Üzgünüm.
Üzgünüm. Acısız bir için. Yanımdaki sarılıyı sikmediğim için. Aa, ister sik, ister kokla ya. Ananı sikeyim.
Alo.
Efendim biz Yakuza'yız, sizin var ya ananızı sikeceğiz.
Ha, siktir git orospu çocuğu, ananı götünden sikeyim amcık.
Var, var ya biz var ya Yakuza'yız oğlum sizi.
Aktif aktif. Ya siktir git amına koyduğumun yakuzacı. Japon seni sikeceğim oğlum, siktir git lan.
İta sen. İta.
Mikro penisli orospu çocuğu, siktir git lan.
Oğlum o arılı lan. Var ya, var ya, Yakuza var ya.
Abi alo ben ben Suriyeliyim Suriyeliyim orospu çocuğu, beni arama amına koydum.
Orospu çocuk. Alo selamünaleyküm, iyi günler.
Alo alo.
Benimle gerizekalı.
Abi ben abi ben Suriyeliyim orospu çocuğu, arama beni artık amına koydum.
Amına amına koydum. Suriyeli Suriyeli Crips mi olur?
Ne dik Arama beni konulardan dolayı.
Suriyeli
Beni bu konulardan dolayı ya.
Buyurun Chris Mekanik.
Suriyeli Crips mi olur? Amının ortasına çaktı.
Amını doğurduğunu siktim. O yakuzaları var ya sikeceğim erepe.
Yakuza var ya, Yakuza var.
Orospu çocuğu.
Yo.
O yakuzaları var ya sikeceğim amına koydum.
Fırsat ver konuşayım. Orospu çocuğu kapatıp durdu. Vaa sinir oldum O C ya. Var ya hayatını siktim oğlum.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez.
Mekanike gel yoksa adam ölür.
Ha sen şeysin sen yaku, yakuzasın sen.
Evet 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 oyum ben.
Evet ya seni sikeceğim, bekle geliyorum.
Gel oğlum amına çakacağım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Senin sesini sorunu sikeyim.
Ne diyorsun orospu?
Senin amına amına üstten bastır alttan sikerim bro.
Orospu evladı götünü sikeyim.
Oo dostum mikrofonunu sikeyim bro. Sesin çok az geliyor.
Karnı sikeyim dostum.
Aa o karım yok ki. Ben senin anayı sikeyim ama senin anan var. Biz var ya Yakuza'yız oğlum. Kıyafeti görüyor musun kuzen? Gucci'den aldım beş yüz.
Yakuza mısın sen?
Evet Yakuza'yım.
Sen Yakuza mısın?
Evet Yakuza'yım. Ananı götünde sikeyim öleceğim. Dat! Çık çık.
Yakuza var ya, hepinizin cezasını kesecek oğlum. Ananı götünden sikeyim.
Bu hayatta bir sikimde doğru
Abi yapma abi. Abi yapma.
Taradım ellerini.
Özür dilerim abi.
Sen harbi Yakuza'sın lan.
Evet abi. Siz var ya fena felfecir edeceğiz. Tek emine koyduğumun çocuğu.
Ya oğlum
Eee, var ya fena hardarfi yaptım he. Var ya roleplay'in içine geçtim. Abi yapma. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Özür dilerim abi. Abi lütfen.
sen sivilsin amına koyayım. Sen ne Yakuza'sın?
Kombini görmüyor musun? Amına koyayım, bin dolar verdim buna.
Ya Yakuzalar böyle giyinmiyor aptal adam.
Yakuzalar nasıl giyiniyor orospu oğlu?
Orospu çocuğu git bakayım Yakuzalar nasıl giyiniyor bak.
Bak. Nasıl giyiniyor abi? Var ya hepinizi var ya çirips mekanik var ya, çirips mekaniği var ya, chips gibi yiyeceğim.
Or He öyle mi?
Yaşak.
Sıkayım mı kafana?
Sıkma abi ya. Sıkma abi. Geç abi. Geç abi, buyur abi. Abiler önden abi. Abiler. Abiler önden abi. Abiler önden abi. Abi yakuzalar sizi sikti. Yakuzalar sikti. Yakuzalar sikti sizi. Çiripsi siktik. Çiripsi patlattık. Çiripsi çok fena siktik. Çiripsi patlattık. Bari bari bari. Yakuzalar geldiler sikti sizi.
Ne var?
Adamını siktim oğlum. Mekaniğinde.
Sen mi yaptın onu?
Mekaniğinde siktim oğlum sizi. Adamınızı fena siktim ha. Ananı sikim geliyor. Gökten.
Neredesin? Neredesin?
Adamın...
Neredesin?
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Neredesin lan?
Neredesin Adana var kebap var abi.
Amına koydum çocuğu, neredesin lan?
Ya böyle Adana var ya.
Arkandayım lan.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, adamlar burada.
Efendim, iyi günler.
Adamınızı siktim. Adamınızı fena siktim ha. Adamınızın amını patlattı. Amını. Eh, tamam abi. A- a-